Son Osmanlılar takımından Burak, Mert ve Dursun'la birlikteyiz. Bugün sizin adınıza kolay bir müsabaka oldu. Üst üste bulduğunuz gollerle farkı açtınız. Çok farklı bir skorla da galibiyeti aldınız. Neler düşünüyorsunuz?
Yani öncelikle kolay bir maç diyemeyiz çünkü güzel kolektif bir oyun oynamaya çalışıyoruz. Olabildiğince hareketli oyun oynamaya çalışıyoruz. O yüzden bizim için her maç aynı ciddiyette, aynı zorlukta geçiyor. Öncelikle rakibin ayağına sağlık. Oyunu hiç çirkinleştirmediler. Oldukça sert ve hani oyunlarını oynamaya çalışarak sürdürdüler maçı. Biz de kendi oyunumuzu oynamaya çalıştık. Kazandık. Bundan sonraki maçlarda da playoff'lara kadar kazanmayı hedefliyoruz. Bu kadar.
Değerli görüşleriniz için teşekkür ediyorum. Playoff'ta da size başarılar diliyorum.
Bu arada Mert'in bugün doğum günü. Doğum günü. Takımın göz bebeği Ekürük. Doğum günün kutlu olsun diyeceğim. Senelere iyi ki var.
Biz de doğum gününüzü kutluyoruz. İyi akşamlar.
Teşekkür ederiz. İyi akşamlar.